Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha sizinle beraberiz. Yeni aldığımız Çanakkale Çan'dan Fiat Punto aracımızla Ankara'ya doğru yola çıktık arkadaşlar. Depomuz boş sayılır. 500 liralık bir mazot atacağız. Bu mazotla Ankara'ya gidebilecek miyiz? Buna bakacağız arkadaşlar. 565 kilometrelik bir yolumuz var ya da 640 da olabilir. Bursa'ya şu an 174 var ama ben onu şimdi mazot aldığımız zaman kontrol ederim. Daha net size bilgi veririm. Ortağımla beraber yola çıktık, gidiyoruz arkadaşlar. Depo durumumuz bu şekilde. Klimamız açık, güneş arkadan vuruyor. Menzilimiz 64 gösteriyor ve şu ana kadar yolda hiçbir istasyon yok arkadaşlar. Biraz risk aldık ama denk gelir umarım. Arabamız 1.3 dizel olduğu için sıkıntı yok. Bunların hepsini sıfırlayacağız. Anlık şu an 2.0. Ortalama 5.6 gösteriyor. Bu şekilde şunun rahatlığı her defasında böyle. Ama yapacak bir şey yok. Motorun 22-25 burada.
Ne kadar?
500 değil mi? 500 lira atalım abi ya.
Araba Adanalı, biz buralıyız. Ankara'nın neresinden?
Yeni mahalle.
İtin orada mı?
Yakın sayılır Batıkent.
İtin orada da bizim teyzelerimiz oturuyor. Ankara'da askerlik yaptık. Ama sevemedim memleketi yani. İstanbul'dan sonra Ankara olmuyor değil mi?
Yok abi ya. Ankara'dan sonra İstanbul olmaz.
Abartma ama Ankara'da ya.
Trafik çekilmez. Kardeşim camımı temizlemişsin.
Arkadaş fazla da zam gelecek diyorlar lan.
Biz mazot alırız, zam gelir.
Ben de dedim ki gelmez sandım. Olay biter.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Araba hiç çıkamamış ama bunu çekme de.
Motorini kaçtan almışız? 22.42'den almışız. Yok, 22.30'dan almışız. 22.42 litrelik bir depomuz olmuş. 500 liralık aldık. Bu şekilde. Bakalım şimdi menzilimizi ne gösteriyor.
Geçmiş lan.
Depo yarıya anca geçmiş. Menzil 448. Yakıyor lan araba. 548 dese daha iyiydi. Şunları bir sıfırlayalım. Tamam.
Sizce kötüymüş abi.
Oh, traktör çalıştı arkadaşlar. Hocam iyi yolculuklar.
İyi yolculuklar reisim.
Kemerini bağlamayı unutma. Geçen unuttum bak. Evet arkadaşlar, 128 kilometre yol yaptık. Bu kilometrenin içerisinde şu ana kadar 4.8 ortalamayla devam ediyoruz. Anlık 5.2. Ortalama hızımız 95 kilometre. Menzilimiz 392 arkadaşlar. Bu da Bursa otobanındayız. Şu an otoban boş. Sol şeridi kapan gidiyor bu otobanda. Arkadaşlar yolda gelirken bir tane farımız patladı. Sinyal de olabilir. Şimdi bakacağız. Ortağımız her zamanki gibi uyudu, uyandı ve ihtiyaç molası istedi. 223 kilometre yol geldik arkadaşlar. 4.9 ortalamamız var. Tabi değişiyor bu. 7'ye de düşüyor. 5'e de çıkıyor. 382'de menzilimiz var arkadaşlar. Bu menzil biraz tuhaf. Durduğumuz yerde 405'e falan çıktı kendi kendine ama bu şekilde Bursa'yı geçtik. Eskişehir'e kilometre falan kaldı. Orada bir arkadaşımız var. Belki çay molası verebiliriz. Oradan sonra da yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Geldi işte.
Binmeden düşürürsün sen onu.
He?
Rahatladın mı?
Ha.
Arkadaşlar saat 11.30. Eskişehir'e geldik. Bir çay içtik. Burada bir hocamız var. Üniversite arkadaşımız. Onu bir ziyarete köye geliyoruz. Bu araba çok garip bir araba. 4000 devirden sonra su gibi içiyor. Menzilimiz 77 kaldı. Mazot menzilimiz. Yolumuzda 220 kilometre falan kaldı. Hocamızla belki istirahat ederiz. Yarın yola çıkarız. Belki de hocamız kabul etmez. <laughs> İleriden sağa gireceğiz. Belki de hocamız kabul etmez. Gece evimize varırız arkadaşlar. Bu şekilde ortalama tüketim kaç gösteriyor? 383 kilometre yapmışız.
5-1.
5.1 gösteriyor. 77 menzil. Yani 1 lira 10 kuruşa falan tekabül ediyor herhalde.
385 kilometre yapmışız.
385, 77 daha.
İşte hemen hemen 1 lira 20 kuruş falan.
Yani 1 lira 20 kuruşa falan tekabül ediyor. Yani bu arabalarda 2000-2200 devir arası giderseniz zaten hiç yakmaz. 1.3 arkadaşlar. Şimdi köy yoluna geldik. Ama yol da güzelmiş ha.
Güzel dümdüz ya. Hava aydınlık olsa
Uzunları bir kapat bakayım. Siz arabada, siz kameradan iyi görüyorsunuz arkadaşlar. Gözüktüğü gibi değil.
1 kilometre sonra Aksaklı Köyü iç yolu istikametine doğru sola dönün.
Arkadaşlar burada kapatayım. Devamında görüşürüz. Hocam karavan almış. Oğlum güzel bir mekanı var ama ha. Tabii biz dışarıdan geldiğimiz için güzel. Bir de yaşayana sormak lazım. Tek başına yaşıyor hocam.
benzin alması yanmış.
Lamba da yaktı sonunda. Zaten kardeşim sana verince böyle 280 menzildi.
Zaten az kalmış kardeşim, ben ne yapayım amına koyayım. Bir şey gözükmüyor ya.
Ha, motoru da böyle.
Araba.
Yağı suyu çok.
Kaput 130 120 çıkıyor la Bilal.
Kaput 130-120 mi çıkıyor?
Ha. Niye öyle çıktı? Ya. Kaput niye öyle çıktı?
Bilmiyorum, vidalarda sıkıntı yok.
Oğlum arabanın kaputu 150 çıkıyor, yanlar 200, 150 200 çıkıyor lan.
Arkadaşlar dün gece hocamızda kaldık. Yorulmuştuk. Şimdi saat 4-5'e geliyor. Hocamızdan ayrılıp Ankara'ya doğru yola çıkacağız. Çıkmadan hocamızın arabasının eksperini yapıyorduk.
22 13 mü 17 mi? Arkadaşlar 200 kilometrelik yolumuz kaldı. 200 liralık da mazot aldık. 9 litre aldı bu sefer. 9 litre aldı.
Niye o kadar çok almış? 1 lira yaksa 200 kilometre gitse tamam oğlum ya.
Menzil kaç?
Şuna bak ya, 200 liraya bir diş oldu ya. 168.
Ya kanki işte
Yetiştiririz ya.
ortalama kaç?
5.
5. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz bitmiş bulunmakta. Aracımız 685 kilometre yol yaptık aldığımızdan sonra 700 liralıkta bir mazot aldık ve şu an sıfırlandı, bitti. 4.9'da ortalama olarak geldik. Yani bunu hesapladığımız zaman satacağımız bir aracımız arkadaşlar. Satmak için aldık bunu. Hesapladığımız zaman 1 lira 5 kuruş gibi bir yakıt yakmış bulunmakta.
Aa, şeker kalmış bir tane, değil mi?
Yok sen ye ya. Bu plakamız 4297. Bu plakamız da 0697. Kardeşim teşekkür ederim.
Allah razı olsun kardeşim. Güzel bir yolculuk. Gezdik.
Aynen öyle. Artık yolumuza bakacağız.
İnşallah.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.